Aa, o gün geldi. Bunu hissedebiliyorum.
6 aydır gerçek Wiznimals'ı oynuyorum ve hala efsanevi devi bulamadım.
Evet dostum. Onu hiç kimse bulamadı Lola.
Evet, o devin herkesten daha güçlü olduğu söylenir. Eğer onu yakalarsam Wiznimal's lideri olurum.
Ay, oy.
Aa! Birini buldum. Yumurta çatlıyor. Güzel. Bugün 10. kez yakaladım ve dersler hala başlamadı bile.
Evet, başka bir güvercin Orius buldum. Ve yumurtasını bırakıyor. Lütfen, lütfen o olsun. Lütfen, lütfen.
Çocuklar, okula geç kalacağız.
Yani gerçek Wiznimal's çıktığından beri her gün okula geç kalıyoruz. Bu oyun bağımlılık yapıyor ve buna bayılıyorum. Muzlu kek aşkına. Yoksa bu...
Dev.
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 Kara Angelo 2, Wiznimal Savaşları.
Çocuklar, telefonlarınızı elinizden bırakın ve o şapşal oyunu oynamaya son verin. Ha, Wiznimmals'dan iğreniyorum.
Amcamın yani öğretmenin dediğini duymadın mı? Burası okul şapşal. Şimdi telefonunu kaldır dedim.
Aa, ama buradaki herkes hala oynuyor.
Herkes telefonlarını kırsa sen de mi telefonunu kıracaksın? Hı? Yani evet kıracaksın.
Sanırım öyle yaparım.
Hey dostum, haberleri duydum. Beni de alın. Devi görmek istiyorum.
Evet dostum, tabii ki gösteririm. Telefonum nereye gitti? Buralarda bir yerde olmalı. Hı? Dolabımdan düşürmüş olmalıyım.
Hayır Angelo, Balırgil'i yakalamak için kafeteryaya gidemezsin.
Aslında efendim ben kitabımı dolabımda unutmuşum. Gidip alabilir miyim lütfen?
Tamam ama çabucak al ve gel. Hayır Sherwood, kafeteryaya gidip baykuş ayısı yakalayamazsın.
Öncelikle gerçek Wiznimmals'a hakim olduğunuzu söylemeliyim. İkinci olarak elimi kaldırdım çünkü Angelo kitabını benim dolabımda unuttu.
Tamam ama hemen git ve gel. Hayır.
Dikkat et.
Burada yok. Belki de telefonum çalınmıştır.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Hadi hadi söyle şunu söyle.
Hadi Sherwood, Kara Angelo mağarasına gidelim. Kara Angelo.
Ve Profesör Vertigo.
Bayan Şef, bu onuru neye borçluyuz?
Dışarıdaki söylentilere göre bu iş boyunuzu aşmış çocuklar. Yardıma ihtiyacınız olacak.
Biz süper kahraman ikiliyiz Bayan Şef. Üçlü değiliz. Ve benim yerime oturmuşsun. Fırlat.
Aa!
Güzel haber Kara, kayıp telefona sızmayı başardım. Tam erişime sahibiz. GPS'i etkinleştireceğim ve yerini bulabileceğim. Ve saniyeler içinde telefonun bulunduğu son yeri tespit edebileceğiz. Oo, okulda.
Güzel. Demek orada. Belki de aslında çalınmamıştır. Ama kaybolmuştur.
Uzaktan bir fotoğrafını çekebilirim. Şu anki yerini tespit edebiliriz. Anlaşılan o ki telefonun birinin cebinde.
Yani gerçekten de çalınmış. Mikrofonu aktive edebilir misin?
Denerim.
Böyle böyle. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Versene şunu bana.
Anlaşılan tek bir kişiyle karşı karşıya değiliz. Muhtemelen bu bir organize çete. Kötü bir çete. Kötülüğün bir çetesi.
Vertigo.
Aa!
Kaydı tekrar dinlet.
Senden emir alacak.
Dediğini yap.
Tamam ama bunu sen istediğin için yapıyorum.
Evet, tamam, şimdi yapacağım.
Bu iki erkek sesini tanımak zor ama o kızın sesini nerede duysam tanırım. Tracy.
Tracy. Bu düşündüğümden daha ciddiymiş.
Ve anlaşılan Tracy telefondaki gerçek Wiznimal's hesabına girmeye çalışıyor.
Ama neden?
Evi almak için.
Ama Tracy gerçek Wiznimals'ı hiç sevmez.
Gördükleriniz her zaman göründükleri gibi olmazlar. Görünmeyeni göreceğiz.
Lütfen herkes telefonlarını bir kenara koyup fırçalarını eline alabilir mi acaba? Al bakalım boya fırçası. Telefon yok, boyamayla başla.
Tracy'yi yalnızken yakalamalıyım ve bunu da şu şekilde yapacağım.
Şimdi sanat zamanı.
Önce çok güvendiğim ıslığımla okulun dışında avlayan köpeklerin dikkatini çekeceğim.
Hadi bakalım.
Sonra Perla köpekleri susturmak için arkasını döndüğünde Sherwood Tracy'nin üzerine yanlışlıkla boya dökecek.
Aa! Seni şapşal!
Tracy temizlenmek için giderken Lola ve ben yardım teklif edeceğiz. Dışarı çıktığımız anda ben Tracy'yi kenara çekerken Lola da köpeklerle ilgilenecek. Bu tip durumlar için cebimde taşıdığım jambon dilimleriyle.
Bunu sevdim.
Dostum, başta neden cebinde jambon taşıdığın olmak üzere aklımda çok soru var.
Soruların için zaman yok Sherwood. Harekete geçme vakti.
Eğer amaç Tracy'yi yalnız yakalamaksa bunu yapmanın daha az karmaşık yüzlerce yolu var.
Aman tanrım! Kirpiklerime bulaşmış. Çık artık!
Kara Angelo.
Ah! Ah! Ah!
Kara Angelo.
Ah! Ah! Lütfen bunu bir daha yapma.
Kara Angelo.
Benden ne istiyorsun?
Gelmeden önce arayabilirdim ama aramadım. Bunun nedenini biliyorsun.
Eğer telefonunu kastediyorsan o bende değil. Ne? Yemin ederim.
Açıkla.
Kabul ediyorum, ben aldım ama bu benim fikrim değildi.
Olaylar zincirini siyah beyaz görüntüler üzerinden ve biraz drama katmak için renk serpiştirmeleri de kullanarak anlat. Hemen.
Bugün amcam devi yakaladığını öğrenince dersten önce beni durdurdu. Yardımıma ihtiyacı olduğunu söyledi. Böylece sen telefonunu cebine koymak üzereyken pençelerimle telefonuna uzandım ve...
Foot neden telefonumu istedi?
O bir virüsle gerçek Wiznimals'ı yok etmek istiyor. Bir daha hiç kimse o oyunu oynamasın. Yani hiç kimse.
Nasıl?
Devi kullanarak virüsü yükleyecek ve bu virüs müthiş kuvvetiyle internet oyun dünyasına yayılacak ve var olan canlı Wiznimal karakterlerini tek tek yok edecek.
Bana bunları neden anlatıyorsun?
Çünkü amcamın bu oyunu yok etmesine izin veremem. Çünkü oyunu seviyorum.
Gerçek Wiznimoz'u seviyor musun? Kayıtlarda bu görünmüyor.
Evet, bu doğru. Ben de bağlandım. Hangi çocuk bağlanmaz ki? Konuştuğumuz süre boyunca iki işi aynı anda yapıp oyun oynuyorum.
Peki devi nasıl geri alabilirim?
Tek bildiğim, eğer amcama karşı koyacaksak yardım almamız gerekti.
Gözümde maske olduğu için bu işi beceremeyeceğimi mi düşünüyorsun yani? Bunu mu diyorsun?
Hayır. Yani amcamın gizli bir silahı var. Dünyanın daha önce görmediği bir canlı o. O bir yamyam.
Bir yamyam mı?
Hayır, hayır, hayır. O yamyam ve o 10 tane iri çocuk gücüne sahip. Ama onu tek başına yenmenin hiçbir yolu yok.
Dikkate alacağım. Yardımın için teşekkürler yurttaş. Bu nedir?
Ne? Ah, Kara Angelo.
Eğer düzinelerce süper kahraman filminden bir şeyler öğrendiysem derim ki iyi geçinemeseler bile farklılıklarını unutup kötüler karşısında güçlerini birleştirecek bir ekip toparlama zamanı gelmiştir.
Ha! Profesör Vertigo.
Bayan Şef.
Ters salto, birkaç yumruk, Kara Angelo.
Ha!
Süper kahraman poster çekimi.
Ha!
Tamı tamına 1900 saat. Skills her an gelebilir.
Aynen. Skills işte burada.
Evet, sonunda tanışabildik Skills. Her bilgisayar oyunu hamlesini yeniden canlandırabileceğini duymuştum.
Çok doğru duymuşsun.
Bize katılmaya hazır mısın? Yüzyılın en büyük suçunu durdurmak üzereyiz.
Beni sadece hedefe yönlendirin. Gerisini ben hallederim. Üçünüz bir ekip kurabilirsiniz.
Bu işler böyle yürümüyor. Senin ekibe katılmanı istiyoruz. Bizimle birlikte.
Teklifini değerlendirdim Kara Angelo. Ve buna yanıtım da... Hayır. Ben tek takılırım.
Tamam. Seni bir düelloya davet ediyorum. Bize karşı sen. Kazanırsan devam et. Biz kazanırsak bize katılırsın. Beraberlikte yine bize katılırsın. Yenişemezsek bize katılırsın.
Düelloyu kabul ediyorum.
Saldır.
Birinci round kazanan Skills.
Henüz bu oyun bitmedi.
İkinci round kazanan Skills. Bana dokunamazsın. Ha! İşte ben böyle salınırım. Ve gol!
Tokat girişimi.
Eğil ve havalan. <laughs> Bip bip yedekleme.
Yenilmek üzeresin. Kay bakalım. Peki. Çullanın.
Pekala. Neymiş bu? Yüzyılın en büyük suçu.
Canlı Wiznimoz'un yok olmasını engellemek. Ebediyen.
Dostum, neden bunu söylemedin? Bunu saniyesinde kabul ederdim.
Sen ciddi misin? Ekibine katılmak mı? Ne zaman başlıyorum?
Hemen Blunder Boy.
Anlaşıldı Theodorable. Biz gerçek süper kahramanız.
Theodorable mı?
Başka süper kahraman ekiplerine katılmak istedim ama e-postalarıma dönmediler.
Nedeni süper güçlerinin tesadüflerden beslenmesi olabilir.
Evet, bunun ananas saçmalı pijamaların ve tavşan terliklerinle de ilgisi olabilir.
Hey, dediğinizi duydum. Bunun nedeni tayta alerjim olması. Beni kaşındırıyor.
Dostum, biz yargılamayız. Yalnızca yargıçlar yargılayıp yargıya varır.
Aslında şunu demek istiyor. Ekibe hoş geldin Blunder Boy.
Hadi salınalım.
Dikkatinizi çekmek isterim ki bu ekipte kadın süper kahramanlara rahatlıkla güvenebilirsiniz. Çocuklar, bu göreve başlamadan önce ekibimize bir kadın kahraman daha katmamızı teklif ediyorum.
Angelo'nun telefonu harekete geçti. Yerini tespit edebiliyorum.
Şimdi gitme zamanı.
Olamaz. Kadın süper kahramanların sayısı hep azalıyor. Tıpkı filmlerdeki gibi.
Ninja dönüşü. Kara Angelo.
Profesör Vertigo.
Bayan Şef.
Hey çocuklar, beni bekleyin.
Bumerang darbesi. Kara Angelo.
Aa, hadi ama neden ben? Neden? Hadi ama şu gizli kapı düğmesi nerede? Aa! Vay, tesadüfen buldum. Muhteşem. Ben olmadan kötüleri yok etmeye başlamayın.
Sıra sende dostum.
Ah, affedersiniz ama buradan geçen bir grup süper kahraman gördünüz mü?
Hayır. Sen bizim kim olduğumuzu biliyor musun?
Bariz aksi diyebileceğim tavırlarına bakılırsa kötülerden olduğunu sanıyorum.
Kesinlikle gerçekten çok iyi anlamışsın dostum. Şimdi dövüş zamanı.
Ayakkabı bağcıkların çözülmüş.
Ha, bu en eski numaralardandır. Ben terlik giyiyorum.
Fermuarın açık kalmış.
Bu imkansız. Yoksa bugün tulum eşofman mı giydim?
Nasıl baktırdım?
Aa, o, vaka, o. Ay kendime vurdum.
Oh.
Sen kötü bir çocuksun Theodorable.
<laughs> Ve yok edici virüs yüklemesi artık başlatılıyor. Gerçek Wiznimals yakında ortadan kalkmış olacak.
%2.
Hı, dikkat et Blunder dostum.
Onları oyalaması için canavar hazırla. Evet Dark Angelo, yeniden karşılaştık.
Ama bu defa bu ikimizin son karşılaşması olacak. Yine. Sana verecek yemeğim yok yamyam. Sen öğretmen tarafından aldatıldın. Aramıza katıl ve onu hep birlikte yenilgiye uğratalım.
Ve ekipte kadın bir kahraman için de açık pozisyon var miyav.
%38.
Siz ekip kurmakla zamanınızı harcarken benim yok etmem gereken bir bilgisayar oyunu var. Görüşürüz. <laughs> Miau. Geliyor musun?
Tamam öğretmen. Bana bağırmana hiç gerek yok.
Yam yam parçala.
<laughs> Parçalamak çok zevkli.
Katılıyorum öyle. Ama bir daha düşün yamyam. Bize katıl.
Düşünmek zor, parçalamak kolay.
Üçlü yumruk combo. Ha, bu işe yaradı.
Bu internete düştüğünde hepimiz ünlü olacağız. Tabii kazanabilirsek.
Sana birkaç öneride bulunayım.
Hı? Hı?
Biz burayı hallederiz Kara Angelo. Sen öğretmenin gerçek Wiznimuls'ı yok etmesine engel olmalısın.
Emin misin?
Çocuk oyuncağı.
Hii, fikrimizi değiştirmeden önce.
<laughs> Dark Angelo doğrudan tuzağımın içine ilerliyor. <laughs> Birkaç dakika sonra gerçek Wiznimals artık ortadan kalkmış olacak.
%64.
Bunu zaten önceden de söylemiştim.
Evet ama çok beğendiğim için yeniden söyledim. Neden öyle bakıyorsun? Hadi gidelim. Hey! İş başında uyumayı bırakın sizi şapşallar.
Affedersin patron.
Dark Angelo oraya geldiği zaman onu duvara fırlatın. Anladınız mı?
Evet anladım.
Bunu yaparız öğretmen dostum.
Dark Angelo, dikkat et!
Dal ve yuvarlan.
Aa, telefon!
%90. %98.
Telefonu bana fırlat!
Hayır, bu bana ait. Tam olarak bana değil de alt benliğime ait. Maskesiz halime ait. Yani Kara Angelo olmayan bana ait. Üzgünüm. Gergin bir an için uzun bir açıklama oldu. Devam.
%99. Yüklenme sonlandırıldı.
Tebrik ederim ya. Şimdi seni ait olduğun yere gönderme zamanı. Ebedi etüt cezası.
Miyav, bunu nasıl yaparsın? Bana nasıl böyle ihanet edersin? Biz aileyiz.
Biliyorum amca. Ama gerçek Wiznimuls'ı yok etmene izin veremezdim. Çünkü o çok eğlenceli.
Genç bayan eve döndüğü zaman başın büyük dertte olacak.
Bırak onu gitsin Kara Angelo.
Kenara çekil miyav. Suçlu cezasız kalmamalı.
Ama bugünlük bu cezayı uygulamak için önce benimle savaşmalısın.
Öyleyse hadi şu işi halledelim. Dön, yumruk, yumruk.
Bu kediciye sakın bulaşma. Kişisel alma Kara Angelo.
Tekme, tekme. Hiç üzerime alınmadım mı? Ah, ıska.
Ve tabii ki işimi yapmaya devam edeceğim.
Çok yakında kendine hapishanenin bir köşesinde iş bulacaksın. Tekme. Buranın hiç affetmeyen tarafı zeminidir. Tekme.
Bir kızın gazabının ayrıcalığını yaşayacaksın. Ama seni severim. Yani sert davranmayacağım.
Ve madem dürüst konuşuyoruz, gerçeğinin yarısı kadar bile kötü değilsin.
Yarısı mı? Ben %100 kötüyüm. Miyav.
Bunun kafana takılmasına izin verme.
Ayaklarının üzerinde sağlam durmuyor. Düzeltiyorum. Benim ayaklarımın üzerinde sağlam duramıyorsun. Bütün yapabildiğim bu kadar mı?
Senin yapabildiğin her şeyi yapabilirim. Kafa üstü ve sivri topuklular üzerindeyken bile.
Hangard.
Tuşe. Şimdi gidebilir miyim? Unutma. Günde 5 meyve ve 1 sebze.
Sadece 4 tane oldu. Oh.
Aa, hadi yakalasana zavallı. <laughs>
Kara Angelo.
Miyav.
Yumruk, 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 yumruk. Yeteneklerinden ve kurnazlığından çok etkilendim Miyav.
Ben de öyle Dark Angelo.
Yine de A ile başlayan kelimeyi söylemem.
Arkadaşlık mı?
Aynı ekipte mücadele etmememiz için hiçbir neden göremiyorum. Bir gün.
Cesaretine ve kararlılığına hayranım ama ne yazık ki kaderin bu akşam ikimiz için ayrı ayrı planları var. Beni ara. Ah! Ah! Bu bölümün tamamı gerçek bir kabus gibi. Aa, gerçek bir zımaları hiç sevmiyorum. Angelo'yu da hiç sevmiyorum. Aa!
Ve Angelo'nun hayal kurduğu bölümünün beni beceriksiz bir kötü kahraman olarak gösterdiğinin de farkındayım. Angelo'nun başı çok büyük dertte.
Kara Angelo.
Seninle yakında görüşeceğiz Angelo.
Kara Angelo. Bu bölümü sevdiniz mi? Gelmiş geçmiş en iyi Angelo kuralları.